Çinli şirketin geliştirdiği CoronaVac isimli Covid-19 aşısının faz 3 denemelerinde ikinci aşamaya geçildi. Sağlık çalışanlarında başlanan çalışmalar artık tüm vatandaşlara açıldı. Bu kapsamda gönüllü olan anne ve kızı da aşılandı.
En son 28. günde de bunu sizden alıyoruz.
Tamam.
Bu da aşı takip kartınız. Bugün ilk aşınızı oldunuz. 7 Aralık'ta ikinci aşınızı olacaksınız. 21'inde de günlüğü sizden teslim alacağız.
15 Eylül'de ülkemizde faz 3 çalışmalarına başlanan Çin menşeli Covid-19 aşısı sağlık çalışanlarından sonra gönüllü vatandaşlar üzerinde de uygulanmaya başladı. 18-59 yaş arası daha önce Covid geçirmemiş vatandaşlar gönüllü olabiliyor. Bu kapsamda gönüllü olan ve kriterlere uyan öğretmen anne Ayşegül Durmaz ve yine öğretmen olan kızı Gökçe Durmaz da Ankara Şehir Hastanesi'nde aşı oldu.
Şuradaki 850 hattan da sizleri arayacaklar. Haftada bir gün semptom takibi yapacaklar.
Aşıyı başta sevdikleri olmak üzere daha sonra kronik rahatsızlığından ötürü kendisi için yaptırmak istediğini belirten Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni Ayşegül Durmaz şu ifadeleri kullandı.
Bunu ilk önce beni sevenlerin adına, onları korumak adına yaptırdım. Kendim için yaptırdım çünkü kronik rahatsızım. Hepatit B taşıyıcısıyım, yüksek tansiyonum var. Ve bütün insanlık adına da hizmet olsun. Bu yüzden gönüllü olmayı tercih ettim.
Aşılamayı takip eden Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Rahmet Güner süreci şöyle anlattı.
Bildiğiniz gibi ülkemizde 23 merkezde aşı çalışması yürütülüyor. Bu aşı çalışmasının ikinci ayağı olarak sağlıklı gönüllülerde başlattığımız çalışmada da sağ olsun hastalarımız, sağlıklı gönüllüler, tabii hani başka sebeple bizlere başvuran kişilere de yaptığımız bilgilendirmede tamamen gönüllülük esasına dayalı biraz önce Ayşegül Hanım'ın verdiği bilgiye sizler de şahit oldunuz. Aşılama çalışmalarını yürüteceğiz. Sadece hastalığı geçirerek bu bağışıklığın sağlanması 10 yıllar alabilir. Ama etkin bir aşılama ile ki 2021 başında bunun daha geniş kitlelere yayılacağı düşünülüyor. İnşallah bütün dünyanın korumasını sağlayacak bir aşı bulunur ve tüm halkın hizmetine sunulur.
Aşılama yüksek riskli sağlık çalışanları ve normal riskli gönüllüler olmak üzere iki aşamada devam ediyor. Covid-19 aşısının toplamda 12.450 gönüllü üzerinde uygulanması planlanıyor. Aşı çalışmasında gönüllülerin bir kısmına gerçek aşı, diğer bölümüne ise plasebo yani etkisiz bir ilaç veriliyor. Bu yöntem bilgisayar programı tarafından rastgele olarak belirleniyor ve hangi gönüllüye ne yapıldığını araştırma ekibi bilmiyor.
Gönüllü vatandaşlar üzerinde yapılacak denemelerde her 3 kişiden ikisine gerçek aşı uygulanacak. Bu sayede gerçek aşıyla aşı olmayanlar arasında etki farkı ortaya konulabilecek. Çalışmanın bitiminde plasebo kolundaki tüm gönüllüler de tekrar merkezlere davet edilecek ve gerçek aşı uygulaması yapılacak.
Bilimsel anlamda hem de insanlığa bir katkı sunması anlamında önemli bir adım olduğunun altını çizmek gerekir bu gönüllü çalışmasının.